Aşağıda Urfa Kuvayi Milliye Kumandanı Ali Saib Paşa'nın Fransızlara gönderdiği mesaj verilmiştir. Urfa Fransız İşgal Kuvveti Komutanlığı'na. Yüzyıllardan beri özgür ve egemen yaşamış bir millet istila ve esirliği kabul edemez. Wilson ilkelerine ve mütareke hükümlerine aykırı olarak gittikçe artan gaddarca ve zalimce istilaya karşı kutsal haklarımızın korunmasına fiilen karar vermiş bulunuyoruz. Ali Saib Paşa'nın ifadelerinden hareketle Urfa'da girişilecek milli mücadelenin gerekçeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkına bakalım hemen. Wilson ilkelerine uyulmaması kesinlikle milli mücadelenin gerekçeleri arasındadır. Bunu üst tarafta çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Wilson ilkelerine ve mütareke hükümlerine aykırı olarak diyor. Uyulmaması mücadelenin gerekçesidir. Fransızların Ermenilerle işbirliği yapmasına baktığımız zaman buradan böyle bir şey çıkaramayız arkadaşlar. Ermenilerle işbirliği yapıp yapmadığına dair bir şey çıkmaz. O yüzden ben B şıkkına ulaşamıyorum. İstilanın şiddetinin gittikçe artması da yine ulaşılabilir. Çünkü bakın burada gittikçe artan gaddarca ve zalimce istila diyor. C şıkkına da buradan ulaştık. Mondros mütarekesine aykırı hareket edilmesi, bakın mütareke hükümlerine aykırı olarak diyor. Bu da Mondros'tur. O yüzden D'ye de ulaştık. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Mustafa Kemal'in bu konuşmasından hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Paşa ve Milli Savunma Bakanı Fevzi Paşa 1. İnönü Muharebesi'ni meclise anlattılar. Mustafa Kemal Paşa heyecanlanmıştı. Şu konuşmayı yaptı. Milletimizin bugün bütün mazisinde olduğundan ve ecdadından daha çok ümitlidir. Ve bunu ifade için arz ediyorum. Merhum Namık Kemal demişti ki, vatan bağrına düşman dayadı hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? İşte ben bu kürsüden, bu yüksek meclisin başkanı sıfatı ile yüksek heyetinizin teşkil eden bütün üyelerinin her biri adına ve bütün millet adına diyorum ki, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Şimdi burada hangisine ulaşılabilir dedi. Milli mücadelenin askeri safhası sona ermiştir bilgisine ulaşamayız. Askeri safhanın bitip bitmediğine dair bir şey verilmediği için A şıkkına ulaşamıyorum. Devam ediyorum. TBMM'nin uluslararası alanda saygınlığı artmıştır. Bu ancak ve ancak antlaşma üzerinde olur. Böyle bir şeyden bahsetmediği için B şıkkına da ulaşamıyoruz. C şıkkına geldik. TBMM Güçler Birliği anlayışını esas almıştır. Baktığımız zaman Güçler Birliği yasama, yürütme, yargı demektir. Buradan bu da çıkmayacağı için C şıkkına da ulaşamıyoruz. Ancak edebi eserler tarihsel olaylar üzerinde etkili olabilir. Bakın burada Namık Kemal'in şiirinden bahsetti ve bu şiire Mustafa Kemal bu sözlerle cevap verdi. Bu da zaten bizi D şıkkına ulaştırır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Mudanya Ateşkes Antlaşması ile çatışmalar sona erdi ve sıra Barış Antlaşması için yapılacak konferansa geldi. Konferansın tarafsız bir ülke olan İsviçre'nin Lozan kentinde yapılması kararlaştırıldı. İtilaf devletlerine göre konferansta Sevr Antlaşması görüşülecek ve bu antlaşma üzerinde bazı düzeltmeler yapılacaktı. Bu gerekçeyle İtilaf devletleri konferansa TBMM hükümetinin yanında Sevr Antlaşması'na imza atan Osmanlı hükümetini de davet ettiler. İtilaf devletleri konferansa hem TBMM hükümetini hem de Osmanlı hükümetini davet ederek hedeflerinden hangilerini amaçlamışlardır? İki tarafı da çağırıyorlarsa demek ki Türk tarafını ikiye bölmek istemişlerdir. Bu da bize 1'e ulaştırır. Saltanatın kaldırılmasına zemin hazırlamak için böyle bir şeyi itilaflar amaçlamamışlar. Zaten burada bize itilafların iki tarafı davet etmesinin sebebini soruyor. Neyin amaçlanmıştır soruyor. İtilaflar saltanatı kaldırmak isteseler böyle bir davet yapmazlar. O yüzden ikinci bilgi yanlıştır. Aralarındaki görüş ayrılıklarından yararlanarak siyasi çıkar elde etmeyi de amaçladıklarını söyleyebiliriz. İki tarafı birbirlerine düşürüp arada Sevr'i imzalatacaklardır. İtilafların amacı budur. O yüzden üçüncü de doğrudur. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Franklin Bourlin bu savaşı kazanacaksınız çünkü Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk, Fransız Parlamentosu Dışişleri Komitesi Başkanı Franklin Bourlin'e ile birlikte İnebolu'dan Ankara'ya gelmektedir. Yollarda köylüler erkek, kadın hatta bazı çocuklarıyla beraber kağnı arabalarıyla cephane taşıyorlardı. Fransız milletvekili ve subayı arabalarından bunları seyrediyorlardı. Bir köylü oturmuş kaval çalıyor, birkaçı yaktıkları ateşin etrafında toplanmışlar bir şeyler pişiriyorlardı. Bir kadın bir kenara çekilmiş çocuğunu emziriyordu. Arabamızı durdurarak biraz bunları seyrettik. Monsieur Franklin, rica ederim artık boş konuşmaları bırakalım, ciddi konuşmaya başlayalım. Evvela size şunu haber vereyim. Siz bu savaşta mutlaka başarılı olacaksınız dedi. Neden dedim? Her ne zaman bir millet böyle genci, ihtiyarı, çoluğu çocuğu ile bir işe sarılırsa onu mutlaka başarır. Geçtiğim yerlerde gördüklerim bunu anlatıyor. Buna göre Monsieur Franklin'in siz bu savaşta mutlaka başarılı olacaksınız demesinin gerekçesiyle ilgili hangisi söylenebilir? Fransızların Türklerin milli mücadele davasında yanlarında yer alması, yanlarında olması kesinlikle söylenemez. Çünkü Fransızlar bizim karşımızdaydı. Burada Franklin Bourlin'in söylediği bu söz aslında halkımızın birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesi ve yardımlaşma, dayanışma ruhunun bir sonucu olarak söylenmiş bir cümledir. Bakalım, Türk ordusunun askeri mühimmat ve asker bakımından güçlü olması için de bu söylenmemiştir. Ki zaten insanlar oraya cephane taşıyorlar. Demek ki eksik var ki bu yapılıyor.
Milli mücadelede Türk milletinin kadınıyla, ihtiyarıyla, çocuğuyla dayanışma içinde olması işte Monsieur Franklin'in burada başarılı olacaksınız demesinin sebebi olarak karşımıza çıkar. İtilaf devletleri arasında birlik ve beraberliğin bozulmasından dolayı bloğun dağılması yine bu sözlerinden çıkmayacağı için D şıkkı da cevabımız olamaz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda milli mücadele dönemiyle ilgili bilgiler verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakalım, şehit, gazi ve tutsak sayıları verilmiş. Cepheler sol tarafta görünüyor. Muharebeler bakın teker teker isimleri yazılmış. Sayılar da burada yazıyor arkadaşlar. Toplam bölümde aşağıda verilmiş. En fazla şehit ve gazi Sakarya Meydan Muharebesi'nde verilmiştir. Bakıyorum arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'nde 3288 şehit, 13.618 gazi ve 415 tutsak diyor. Yani bu bilgi kesinlikle doğrudur. Buna ulaşırız. Batı cephesinde Doğu cephesinden daha fazla savaş yapılmıştır. Bakın Batı cephesinde 1, 2, 3, 4 ve 5 savaş. Doğu cephesinde 1 savaş. Daha fazla savaş yapılmıştır bilgisi de buradan doğru olarak karşımıza çıkar. Hem Doğu hem de Batı cephesindeki savaşların hepsinde galip gelinmiştir. Arkadaşlar galip gelindiğine ya da mağlup olunduğuna dair tablodan herhangi bir şey çıkmayacağı için C şıkkındaki bilgiye ulaşamıyoruz. Batı cephesinin ilk savaşındaki şehit sayısı diğer Batı cephesindeki savaşlara göre daha azdır. Bakın Batı cephesinde ilk savaş 1. İnönü, şehit sayısı 95, diğerlerine göre daha azdır diyordu. Demek ki bu da doğrudur. Ulaşılamaz olarak verilen sorunun cevabı C şıkkıdır.